YouTube kanalına
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kapadokya'da ne yapıyoruz Elif? Jeep safari yapıyoruz. İşte Jeep burada bizi bekliyor şimdi. Gidelim mi?
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
Babası Eloş'u aldı. Sen de kardeşinin elini tut bakalım.
Hadi gel.
Haydi bakalım şimdi Kapadokya'da Jeep safari yapıyoruz arkadaşlar. Geçin bakalım. Geç bakalım anneciğim. Haydi bakalım. Sen öne mi bineceksin babası? Ben de geleyim mi yanına? Biz öne geçelim o zaman.
Yerine otur. Bir kişilik yer var.
Ha, bir kişilik mi? O zaman sen bin. Hadi Poyraz. Poyraz'cığım kay bakalım. Babası öne biniyor. Evet anneciğim, şimdi baban da geliyor. Haydi bakalım, acaba nereye gideceğiz? Jiple nereye turlayacağız Elif'ciğim? He?
Siz de kemeri takın isterseniz.
Evet. Eloş'u da teyzesine verdik.
Çek.
Poyraz hazır mısın? Hadi otur bakalım sen de.
Anne şu anda Ela benim elimde.
Gel yanıma. Evet, Ela şu an Elif'in kucağında. Bakayım aşkım.
Benim kucağımda değil. Teyzemin kucağında ben tutuyorum
Hey.
Hadi bakalım gidiyoruz çocuklar.
Ela'yı.
Merhaba. İsmim Ahmet.
Merhabalar.
Hoş geldiniz arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Gün batımına kadar sizinle güzel bir turumuz olacak.
Ne kadar sürüyor?
Gün batımı 5.30'da. Ona göre işte.
Bugün gün batımını yarın izleriz. Yarın da vaktimiz var değil mi?
Evet.
Yarın gideriz oraya. Hadi bakalım.
Gün batımı evet.
Bugün normalde Kızılçukur Vadisi sanırım değil mi Kapadokya'da? Gün batımının en güzel izlendiği yer. Oraya gidecektik normalde ama.
Yok. Şu anda Kızılçukur'a giremiyoruz biz ama çok daha güzel yerlere gideceğiz.
Babamı. Anne ben.
Vay, hadi bakalım daha güzel yerlere gidecekmişiz Elifciğim. Hadi bakalım gidiyoruz Elif. Hazır mısın?
Evet.
Hadi aşkım. Hadi.
Misafirimiz nereden? Nereden geliyoruz?
<laughs> Yalova'dan geliyoruz.
Yalova.
Evet.
Aa.
Hadi bakalım. Bayağı da yüksek değil mi Elif? Çok güzel.
Hayır.
Kapadokya'ya bayıldık. Gerçekten çok güzel bir yer. Göreme de öyle.
Balonları göremediniz ama değil mi?
Yok. Maalesef.
2 gündür balonlar hava
Sırf onun için geldik.
Evet evet.
şartlarından dolayı uçamıyor.
2 gündür arkadaşlar hava şartlarından dolayı balona
İnşallah yarın inşallah yarın.
Yarın da iptal olma durumu var.
binemiyoruz.
Vallahi mı?
Yok, yarın zaten iptal ya.
He, yarın iptal.
Yarın iptal zaten.
Yarınki iptal.
Tabii.
Ertesi güne bizi attılar.
Ertesi gün attılar bizi şimdi. Yarın da iptalmiş. Yani gideceğimiz gün bineceğiz balona Elifciğim.
Birisi bu gidiş nerede?
Tam gideceğimiz güne denk geliyor. İnşallah son günde iptal olmazsa
Abi sizin memleketine.
Anne o zaman bizi balonla
Ben
Memleket
Yalova'ya götürsünler.
bineceğiz. Ha,
de
öyle mi?
<laughs> balonla Yalova'yı mı?
En ucuz hocam. Bu mağaralarda daha önce insanlar yaşamış ya.
Annem ya. Haydi bakalım.
<laughs> Arabada kal.
daha önce Nasıl olmadı yetişememek ihtimaline karşı 3.30 yaptım.
Poyraz yine yolda her zamanki gibi kornet çikolatayı açıyor. Krom ile Elif'ciğim senin var mı aşkım? Evet, Elif'in de var tabii ki de.
Ben şimdi açmayacağım.
Açmayacak mısın? Tamam.
Önü açık, yani 5.30'da güneş batıyor ama yarım saat daha erteleseniz sorun yok.
Hadi gel Poyraz'ınkini açalım şimdi. İçinden oyuncak da çıkıyor. Çok güzel. Şimdi Elif birazdan araziye de gireceğiz anneciğim.
Ama hortumu bırakınca size yetişememe durumu vardı, o
Ben arazide açacağım.
Arazide jiple.
yüzden
Arazide mi? <laughs> Orada böyle bayağı bir sallanırız ama.
Aa, tamam.
Aa, midem bulanır annem.
Daha güzel.
Hadi açalım. Evet, araziye de Girdik. Elif dikkat et. Sallanıyoruz Elif'ciğim. Karşıya bak anneciğim. Yan tarafına. Çok güzel.
En son oraya gidiyormuşuz.
En son oraya mı gideceğiz? Evet. Çok güzel. Hadi bakalım sallana sallana gidiyoruz Elif engebeli yollarda. Sin. Ne oldu anneciğim?
Başım dönüyor.
Sallana sallana geldik. Böyle bir şey beklemiyordun değil mi? Jeep safari deyince sen düz yolda gideceğimizi falan mı zannettin Elif?
Hiç beklemiyordum. Evet.
Araziye girince Elif bayağı bir çalkalana çalkalana geldi. Bakalım şimdi manzaramıza böyle. Evet. Elif gel bakalım. Gel aşkım gel gel gel.
Anne akıl zeka seviyem arttı.
<laughs> Akıl zeka seviyesi artmış. Çok güzelmiş gerçekten. Oo Elif manzaraya bak. Harika. Gel bakalım baban da gelsin bir fotoğraf çekelim burada.
Telefon alayım, ben bir fotoğrafını
Gel bakalım. İkinci durak noktamıza geldik Elif. Stone Cave Travel'la harika bir jip safari yapıyoruz Elif. Eğleniyor musun?
Evet.
Haydi bakalım gel atlayabilirsin. Tut elimi. Atla. Evet arkadaşlar Kapadokya'da Stone Cave Travel turuyla harika bir jip safari yapıyoruz. İkinci noktamıza geldik şu an fotoğraf çekimine.
Şurada da yazıyor hatta.
Gel bakalım şuraya doğru gidelim. Elif'ciğim, Poyraz Elif. Gelin çocuklar. Elif, jip iki teker üstüne durduğu zaman korktum mu onu söyle. Tam böyle yan yatacak gibi oldu değil mi?
Korktum tabii ki.
Düştük düşeceğiz dedik.
Şöyle.
Ve çok şükür bir şey olmadan geldik. Gel bakalım Poyraz. Gel aşkım gel gel gel. Şuraya doğru gidelim.
Adam bilerek adam dedi ki hazır mısınız dedi.
Fotoğraf çektireceğiz şimdi. Tabii ki de aşkım şoför hazır mısın dedi ve biz kendimizi...
Ben dedim ki no neye dedim, pat diye arabaya vurdum.
Evet çok eğlenceliydi ama değil mi? Elif, Ela kucamda var ya çalkalana çalkalana geldi anneciğim. Gel bakalım şöyle şimdi.
Akıl zeka seviyem yine arttı.
Güneşin batışını bu noktadan izleyeceğiz galiba Elif. Babası gelsene. Ela'yı kucağına almış orada duruyor. Hadi gel bakalım. Gel babası. Esiyor mu o? Rüzgar var biraz burada. Elif'ciğim gel bakalım biz fotoğraf çekimlerimizi yapalım. Evet abi de özellikle markayı göster diyor. Evet iki kere gösterdim Stone Cave Travel'la. Kapadokya'da muhteşem bir jip safari yapıyoruz. Kesinlikle herkese önerebileceğimiz bir marka burası. Kesinlikle değil mi Elif?
Evet.
Nasıl, memnun musun yolculuktan?
Yani.
Çok iyi değil mi? Sallana sallana geldik. Çok keyifli gerçekten. Bütün herkese öneriyoruz yani. Kapadokya'ya gelip de jip safari yapmadan gitmeyin. Poyraz gelir misin? Gel bakalım. Şimdi manzarayı gösterelim ve çekimimizi yapalım burada. Hem şoför hem fotoğrafçı gerçekten. Abinin 10 parmağında 10 marifet diyelim. Hadi bakalım. Gel bakalım Elif'ciğim, fotoğraf çektireceğiz. Elif gel. Elif'ciğim şimdi son noktaya geldik jip turunda. Atla bakalım aşağıya. Evet burada ATV ile tur yapanlar var. Bekle aşkım. Bekle Poyraz dur. Gel babanın yanına gidelim. Poyraz. Baban nerede anneciğim? Hah geliyor, Ela'yı bıraktı arabaya. Ne oldu, ATV'ye mi bineceksin? Senin ATV'n var ya Poyraz. Biniyorsun ya zaten Yalova'da. Hala ATV'de gözü var çocuğun ya. Hadi gel bakalım Poyraz. Çok güzel manzara göreceğiz şimdi aşkım gel.
Anne
Bizim ATV'miz daha güzel Poyraz, değil mi Elif?
Bu ATV'ler çok kirli.
Bunlar burada aşkım toz toprak olmuşlar. Poyraz nereye gidiyor ya? Elif'ciğim manzarayı da görelim mi? Jeep turunu beğendin mi onu söyle.
Jeep turu güzel. Bitti mi?
Yani bu son noktaydı. Buradan herhalde otele gideceğiz.
Oh.
Hadi bakalım gel. <laughs> Sonra ama gerçi otele gitmeyeceğiz. Yemek yemeye gideceğiz Elif. Akşam yemeği için bir restorana gideceğiz.
Ben doydum.
Doydun mu? Tabii abur cubur yemekten doydun. Hadi şimdi gel bakalım muhteşem manzarayı görelim. Koş bakalım. Gel gel gel. İşte. Gel bakalım. O Elif gel gel. Şuradaki kaleye bak. Burayı görmen lazım. Şuraya bak Elif, çok güzel. Şu en yüksek noktaya salıncak buldu Elif tabii ki de. İşte. Burası çok güzel Elif. Elif bana bakar mısın? Kaleye bakar mısın? Kaleye. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar harika bir manzara. Şuraya bakar mısınız? Şuranın güzelliğine. Çok güzel. Evet şöyle dönelim dönelim. Bütün Kapadokya şu anda ayaklarımızın altında gibi. Bayağı bir yüksek noktaya çıktık yine. Çok güzel görünüyor buradan her şey. Poyraz Elif. Salıncağa mı bindiniz? Haydi bakalım. <laughs> Poyraz ters binmiş. <laughs> Elif. Şimdi son durakta şoförümüz bize özel şampanya patlatıyor. Haydi bakalım. Alkolsüz tabii ki de. Değil mi abi?
Evet.
Onu söyledi. Şimdi çocuk kanalı sıkıntı olmasın. Alkolsüz arkadaşlar.
Vişne çilek suyu karışımı.
Vişne ve çilek suyu karışımı. Evet haydi bakalım. Şampanya dediğimize bakmayın. Lafın gelişi yani. Elif'ciğim geç bakalım şöyle. Gel aşkım şöyle geç geç geç. Haydi bakalım.
Evet, hazır mı? 1, 2, 3.
2, 3. <laughs> Elif kaçma, Elif kaçma. <laughs> Elif ya. Haydi bakalım. Poyraz sen de içeceksin. Çünkü bu meyve suyu aşkım benim. Tamam mı? Haydi bakalım.
Evet, buyurun.
Buyurun Elif'ciğim alabilirsiniz. Alın bakalım.
Buyurun Elif Hanım.
Poyraz Bey'e de verin lütfen.
Şu Poyraz Bey'e verirken dikkat edin bardağı kırmasın.
Evet. <laughs> Evet. Al bakalım. <laughs> Evet.
Tehlikeli madde çünkü.
Evet. O da Poyraz Elif'in teyzesi için ve şimdi bana.
Al bu da senin.
Teşekkürler. Evet.
Abi sen kendine.